Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşağı aşar gezerim. Ben yarimi kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Karadır kaşların, benzer kömüre. Yardan ayrılmamız zarar ömüre. Karadır kaşların, benzer kömüre. Yardan ayrılmamız zarar ömüre. Kollarımdan bağlasalar zincire, kırarım zinciri, giderim yara. Ormanların aşağı aşar gezerim. Yarimi kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların aşağı aşar gezerim. Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur.